Ankara'da Altı Ok ve Altınok arasındaki yarış kızışıyor dedik. İki isim arasında devam eden bir resim ve afiş tartışması var malum. Turgut Altınok, Mansur Yavaş'a e, Saddam'ın bile bu kadar afişi yoktu, E, eseri yok, afişi çok diye tepki göstermişti. Polemik yeni günde yeni açıklamalarla sürdü.
Ankara'nın her yerindeki o boy boy resimlerin yerinde eserleri olsaydı.
Beş yıldır sizin gibi sağa sola sürekli fotoğraflarımızı atıp Ankara halkının tertemiz parasını bunlara harcamadık.
Mansur Yavaş ve Turgut Altınok, başkent Ankara'nın iki büyükşehir belediye başkan adayı otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala çalışmalarına hız verdi. Altınok, proje tanıtım toplantısında konuştu.
Sosyal refah desteği kapsamındaki vatandaşımızın Ankart'ına dört yüz lira değil iki bin beş yüz lira yatıracağız. Her ay iki bin beş yüz lira kartına yükleyeceğiz. Bu iki bin beş yüz lirayı da vatandaşlarımız mahallinde ve mahallesindeki esnaflarla alışveriş yapacak.
Üç yıldır yapıyorum ben bunu. Ankara'da değil de nerede yaşıyorsunuz siz? Üç yıldır. Bugün adı değişmiş. Ankart yapacaklarmış başkent kart yerine. Başkent kelimesine rahatsız mı oldunuz? Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentidir.
Emeklilere verilecek destek de gündemindeydi Altınok ve Yavaş'ın.
Emeklilerimizin Ankart'ına her ay beş bin lirayı yatıracağız. beş bin. on beş Nisan inşallah. Desteklerimiz artarak devam edecek.
Salladıkça sallıyorlar. Yapacak adam icraatından belli olur, öyle mi? Şimdi mi aklın başına geldi? Kaç yıldır görevdesiniz?
Uzun süredir gündemde olan metro tartışması da devam etti.
Ankara'ya beş senede elli sekiz kilometre metro sözü vardı. Ankara'da yeni yapılan bir metro gören var mı? Ankara'da beş yılın sonunda yapılan beş santim dahi metro yok.
Keçiören'den Ovacık'a kadar metronun projesini bitirdik. Bir tek eksiğimiz var. Ovacık bölgesinde Keçiören Belediyesi'ne ait bir arsanın metronun bakımı için arsaya gerek var. Burada imar değişikliği istedik. Hayır dediler, olmaz. Ama şu, yapılamasın.
Etiketimiz bugün değer mi? Vicdan kabuk tutmuş yara gibidir. İnsan ya ona alışır ya onsuz yaşar. Ne desek ne yapsak olmayana değer mi diye yazmış Erkay Bey'in mesajı. Bir diğer mesaj Serhan Bey'den. O da diyor ki birleşip hep beraber Türkiye'yi kazanmak varken nifak, ayrılık tohumlarını her yere saçarak toplumu ayrıştırmaya değer mi diye sorusunu yöneltmiş e, ekranlarımızdan herkese.